Değerli kardeşlerim, biz Kur'an-ı Kerim'in ayetleri üzerinde incelemeler yapmaya devam ediyoruz. Şimdi ise Tarık Suresindeki ayetleri inceliyoruz inşallah. Allah-u Teala Tarık Suresi 11. ayetinde şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve semai zati rac'i. Yani dönüşlü olan göğe andolsun. Ve yine Tarık Suresi 12. ayetinde Allah Teala şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Vel erdi zati sed'i. Yani yarılan yere de andolsun. Çatlayan, yarılan yere de andolsun. Allah Teala öyle belirtmiş. Ve bu ayet-i kerime yani Tarık Suresi asırlar önce gelmiştir. Bilim adamları ise 1945 ve 46. yıllarda mineral araştırmasını yapmak için denizlerin diplerine ve okyanusların diplerine indiler. Ve burada yapmış oldukları araştırmalar sonucunda dünyanın dış kayalık tabakası kuzey, güney, doğu, batı doğrultusunda on binlerce kilometre uzunluğunda çatlak ve yarılmalara sahiptir. Ve bu şekil bunu ortaya çıkardılar. Bilim adamları yapmış oldukları bilimsel araştırmayla bunu buldular. Yani bu da aynı Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de belirttiği gibi yarılan yere andolsun. Ve bu ayet-i kerime ile birbirini tamamlıyor yani. Bilim adamlarının vardığı sonuç da budur. Ve bu çatlaklar ve yarılmalar sayesinde büyük oranda ısı yeryüzüne çıkıyor. Yani eğer bu çatlaklar ve yarılmalar olmasaydı yeryüzünde hayat da imkansız olurdu. Çünkü yeryüzüne çıkacak yolu bulmayan, yani öyle bir çıkış bulmayan ısı yer altında birikirdi ve bu da çok zararlı, büyük oranda zararlı nükleer etkileri meydana getirecekti yani. O zaman da hayat da olmazdı yeryüzünde ve işin mucizevi tarafı Allahu Teala asırlar önce Kur'an-ı Kerim'i indirdiğinde bunu belirtiyor. Bilim adamları ise 1945 ve 46. yıllarda bunu buluyor. Bu da Kur'an'ın gerçek Allah sözü olduğunu göstergesidir. Hatta Kur'an'ın indirildiği tarih 610 yılı Ve bilim adamları ise 1945 ve 46 yıllarında bu incelemeyi yapıyor. Şimdi 1945 eksi 610 eşittir 1335. Yani 1335 yıl önce Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de yarılan yere yemin etmiş. Bilim adamları ise 1945 yılında, yani aradaki fark 1335 yıl geçmiş. Bilim adamları daha yeni bulmuştur. Yani bu yer altındaki yarılma ve çatlakları bulmuştur. Ve Allah-u Teala da daha 1400 yıl önce ve işte 1335 yıl önce, tam rakamını söyleyelim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Tarık suresinde 12. ayetinde şöyle buyurmuştur. Yine tekrar edelim ayet-i kerimeyi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve le erdi zati sed'i, yani yarılan yere andolsun diye. Yani bu da Kur'an-ı Kerim'in gerçek Allah sözü olduğunun işaretidir. Yoksa hiçbir bilimsel çalışmanın olmadığı bir dönemde Kur'an-ı Kerim'de yarılan yere işaret etmesi yani gerçek bir Allah sözü olduğunun göstergesidir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımızın devamı gelecektir inşallah.